Ee, çok değerli Ziraat Odası başkanlarımız var aramızda. Ereğli, Alaplı, Gökçebey, Merkez, e, Devre. E, hepsine teşekkür ediyorum. Böyle dönem dönem oluşan bakanlığımızın projeleri, hibe programları, bunları en kısa sürede burada çiftçilerimizin sözcüsü olan bu e, çok değerli e, <clears throat> platform üyelerimizin kanalıyla onlara ulaştırabilmek amaçlı o bilgilendirmeleri de yapıyoruz.
Yok. O zaman bir kararname çıkarır veyahut da başka bir meclis kararı çıkarır. Yok der, yoksunuz der. Ondan sonra da olmayız. Gider kendi işimize bakarız. Kendi bahçelerimizde çalışırız. Bir ihtiyaç üzerine kurulduysa o zaman kamu görevlileri başta olmak üzere benzer yapılar, örgütler, örgütlülüğün kadrini bilenler yan yana olup birlikte iş üretmeyi planlamaları, düşünmeleri gerekir diye düşünüyoruz. Biz kendimize anlatırken bunların altını çizmezsek ileride söylememiz gereken söyle, sözü söylememiş oluruz. Bu da ileride e, belki de üzüleceğimiz, pişman olacağımız şeylere neden olur. Örneğin kamu görevlilerinin, kamu görevlilerinin bizi doğru anlamasını istiyoruz. Yani kimse yanlış anlıyor diye bir anlam çıkmasın. Belki anlaşılmadığımızı düşünüyoruz. Belki de sahiden anlaşılmıyoruz. Çünkü kamu görevlileri bir kamusal hizmet yapıyor. Sürekli altını çizmeye çalışıyorum. Bağışlayın, birey olarak konuşuyorum bu bölümü. Kamu görevlisi olarak çalıştım. otuz yılın üzerinde hizmetim var ve masanın öbür tarafında oturulup diğer tarafın nasıl görüldüğünü bilen bir insanım. O anlamda söylüyorum. Şu anki görevim Yönetim Kurulu Başkanlığı, Zaybik Yönetim Kurulu Başkanlığı. Örneğin Orman Genel Müdürlüğü Alaplı Suludere bölgesinde arıcılar için kulübe yaptı. Bir e, üyemiz bizi aradı. Dedi ki ya benim kulübem nerede? Bizim yapıldığından da haberimiz yok, verildiğinden de haberimiz yok, hiçbir şeyden haberimiz yok. Ya da bir başka yerde bir tarım ilçe müdürümüz e, arıcılık kursu e, eğitimi düzenledi, arıcılık eğitimi düzenledi, hoca getirdi. Bizim haberimiz yok. İnsanlar sordular siz neredesiniz, siz niye yapmıyorsunuz diye. Bir başka yerde arıcılıkla ilgili bir sorun çıktı. Örneğin e, karantinaya alınması gerekiyordu. Hastalıklarla ilgili bir durum vardı. Biz üyelerimizden öğrendik. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Birlikte iş yapmak zorunda olanlar birbirini tamamlamazsa, birbirinin önünü açmazsa, bu süreci bir, birlikte tamamlayamazsa, birbirinin rakibi, rakibi gibi anlaşılırsa bu olmaz. Onun için söylüyorum. Bunu söylemezsem yanlış olur. Bunu söylemek zorundayım. <clears throat> Şimdi burayı fazla uzatmadan geleceğe dair bir iki şey söylemek isterim. Geleceğe dair. <clears throat> Bunu hazırladığım metinden okuyacağım. Bizi dosta da düşmana da muhtaç etmeyecek yollar bulmak zorundayız. Bu platform için söylüyorum. Hiç kimseye muhtaç etme, etmeyecek yollar bulmak zorundayız. E ne zaman bir ülkede sorun olsa Zonguldak dile getirildi. Madenci fazla alıyor. Orası fazla, burası az. Ama geldiğimiz nokta neresi biliyor musunuz? Yani biliyorsunuz elbette. Buranın toprağını kazarlar, götürürler, camını Düzce'de üretirler. Silis kumunu bilmem nerede yaparlar. Biz sadece o kıraç alanlara bakarız. Buranın gelirler kökünden hem de hiçbir kurala uymaksızın defne ağaçlarını keserler, götürürler ve nerede ne yaparlar bilmem. Ama biz ağaçların köküne bakarız. Yani Zonguldak böyle bir Zonguldak. Her şeyi, iyi olan her şeyi herkesin gözüne batar. Ee, ve buranın üzerinden taş kömürü dahil alırlar, geçinirler. Ama söylediğim şu, biz artık gemideki e, kaptan değil, en son kaptan terk eder derler ya, kaptan akıllı olur, atlar gider. Biz gemilerdeki fareleriz. Zonguldak'ı terk edemeyenler. Biz gitmek yeri, o, gitmek, gidecek yeri olmayanlar. O zaman biz başımızın çaresine bakmak zorundayız. Ve Sayın İl Müdürüm, e, sağ olsun kardeşim, bir alan açtı. Bu alanı en verimli şekilde kullanıp buradan bir sonuç çıkaralım. Bu alanı çıkarırken bir kooperatif mi kurulması gerekiyor? Bir şirket mi kurulması gerekiyor? Ama asıl meselemiz şu, asıl meselemiz insanlar yaşam alanlarını terk etmeden yaşadıkları dağ başlarında, e, e, dere boylarında oraları terk etmeden içilebilecek suları olsun, e, yumurtlayacak tavukları olsun, temiz toprakları olsun ve biz onların orada yaşarken bir dilim ekmeği üretmesini, hatta gidip fırından ekmek zorunda kalmamasını da sağlıyor.